Bazen eksiklerimizin içinde umutlarımızı yeşertiriz.
Bazen her şeye rağmen umudumuzu kaybetmeyiz.
Bazen elimizdekinin farkında olmayıp boşuna eziyet çekeriz.
Bazen herkesin gördüğünden farklı bir şey görürüz.
Bazen terk edilmiş hissederiz.
Bazen yaşama sıkı sıkı sarılan yanımızı reddederiz.
Bazen insanlar bizim için felaket senaryolarını hazırlamıştırlar.
Bazen hayat karmaşık ve içinden çıkılmaz bir denklem gibi gelir.
Bazen hiç ummadığımız dostlardır yardımımıza koşan.
Bazen bizi hiç unutmayan ve bizimle var olan.
Bazen başarı en zor şartlarda ve savaşlardan sonra gelir.
Bazen bilgi bizi çağırır.
Bazen imkansızlıklar içinde yaratıcı olmak gerekir.
Bazen yanlış kararlar felaketle sonuçlanır.
Bazen ne yaparsan yap sanki hiçbir şey değişmiyormuş gibi gelir.
İşin sırrı aslında sadece kendini nasıl gördüğündür.
Önce kendinize güvenin ve hayatı dolu dolu yaşayın.
Her şey bazenden ibaret değildir.